İşe yarayacak mı Kulina?
Herhalde yani, şüphen mi var?
Ne bileyim.
Ay Nana lütfen yerinde dur. Ay kafamı karıştırıyorsun.
Dünyaya ilk gittiğimde bile bu kadar heyecanlanmamıştım.
Eh inanırım. Daha o zaman Hakan'ı tanımıyordun.
Hı hı. Evet.
Ay. Al izle bakalım, özlemişsindir.
Nerede bu kız? Neden hiçbirimizi aramıyor?
Merak etme Hakan'cığım, geliyorum, az kaldı.
Deli kız.
İnsan gittiği yerden bir haber verir canım. Arkada kalanları hiç mi düşünmez?
Hı hı. Bak hayatım.
Onlar ne?
Tatil için rezervasyonumuz ve biletler. Ne o? Pek de sevinmiş görünmüyorsun.
Yo, sevindim.
Ben senin neden böyle yaptığını biliyorum ama.
Ya gene başlamayalım Simge, yok bir şey.
Nana'yı düşünüyorsun, öyle değil mi?
Ne ilgisi var Simge? Hiç de onu düşünmüyorum.
Yarın tatile gidiyoruz ve senin şu suratının haline bak. Ama kabahat bende. Sana tekrar güvenmekle hayatımın hatasını yaptım.
Ya dur Simge, nereye gidiyorsun?
Biletleri iptal ettirmeye tabii ki.
Hayır, biletleri iptal ettirmeyeceksin. Evet haklısın, Nana'yı düşünüyordum ama senin anladığın anlamda değil.
Ya.
Ya gitmesinin iyi olduğunu düşünüyordum. Kendi yolunu çizecek anlaşılan. Biz de yaşamımıza onsuz devam edeceğiz, o kadar.
Ay canım benim. Seni o kadar çok seviyorum ki. Göreceksin bak, her şey o kadar güzel olacak ki.
Umarım güzel olur.
Unut artık Nana'yı. Harika bir hayatımız olacak. Sen, ben ve çocuklar. <laughs>
İksir hazırlamana gerek yok Kulina. Dünyaya gitmek istemiyorum.
Ay Nana ne oldu?
Hakan beni unutmaya dünden razı.
Ama Nanacığım sen de çok çabuk pes ediyorsun. Dünyada daha nelerle karşılaşacaksın bir bilsen.
İstemiyorum. Geri dönmeyeceğim.
Ay Nana hemen karamsarlığa kapılma. Ay neyse ben yapıp hazır edeyim de iksiri, bakarsın fikrini değiştirir. Aşk bu aşk. Ah.
Neyin var Nana? Neden bu kadar üzgün duruyorsun?
Kalbim çok kırıldı.
Kalbin mi? Nasıl yani?
Benim artık bir kalbim var. İnsanlar bir şeye üzüldükleri zaman kalpleri kırılır. Ben de yarı insan olduğum için kırıldı işte. Gerçi bunu anlatmak çok zor ama... Neyse boş ver. Zaten artık tam olarak insan olamayacağım.
Neden ama? Kulina iksiri hazırladı.
Artık dünyaya gitmek istemiyorum. Şoker haklıydı galiba. Dünya bana göre bir yer değil.
Neden böyle söylüyorsun? Oraya gitmeyi ve insan olmayı çok istiyordun. Bence pes etme Nana. Sonuna kadar git.
Orası benim için sadece anılarda kalmalı artık. Ben buraya aitim.
Bence sen oraya aitsin. İnsan gibi davranıyorsun. Burada mutlu olamazsın artık. Bunu gözlerinden anlayabiliyorum. Bana biraz orayı anlatsana, çok merak ediyorum.
Aslında dünyada yaşamak ve insan olmak her şeye rağmen çok güzel. Bir kere duygulara sahip oluyorsun. Korkuyu öğreniyorsun. Sonra merak duygun oluyor. Endişeleniyorsun.
Yağmur sizin yanınızda değil miydi?
Yağmur mu? Yo, sabahtan beri hiç görmedim.
Ama senin yanına gideceğini söyledi.
Hayır, Yağmur gelmedi hiç yanıma.
Ah Nana, ah Nana, bana bir şeyler oluyor.
Makbuş!
Makbuş. Bir de aşk var. Her şeye rağmen tüm bunları tadabildiğime çok seviniyorum.
İyi ya, iç şunu da bu duyguları tatmaya devam et. Nanacığım, çok çabuk pes ediyorsun. Benim de dünyada başımdan çok büyük bir aşk geçti. İzlerini hala kalbimde taşıyorum. Benimki seninkinden de umutsuz bir aşktı. Çünkü ben bir periydim, o ise bir insan. Onunla birlikte olabilmek için perilikten vazgeçip insan olmaya bile karar vermiştim. Ama Yüce Konsey bunu kabul etmedi. Oysa sen kısa bir süre sonra insan olacaksın ve en büyük engel ortadan kalkacak. Şimdi sadece buna konsantre olmalısın. Ondan sonra sen istemesen de aşk seni bulacak. İnan bana.
Daha fazla mutsuz olmak istemiyorum.
Yapma. Mutlu olduğun zamanları ne kadar da çabuk unuttun. Şoker'i haklı mı çıkarmak istiyorsun?
Of Kulina, amma da yalvardı şuna. Bırak insan olmak istemiyor işte. Ne var ben oluversem? Ver bana şunu diye içivereyim. Zaten Nana'yı seven de yok dünyada. Gidip ne yapacak? Burada mutlu mesut yaşasın işte.
Uf, ne kadar çok konuşuyorsun Şoker. Ha?
Ne oldu bana?
Al iç şunu Nana, mutlu olduğun anları düşün.
Sabah oldu mu?
İnsan olmak böyle bir şeydir. Bazen üzülürsün, bazen mutlu olursun.
Ya ama sensiz nasıl çalışacağım?
Emreciğim, eğer gerçekten istiyorsan başaramayacağın hiçbir şey yoktur. İnan bana.
Nana ile ne kadar mutluyduk, değil mi?
İyi geceler Nana. Çabuk dön olur mu?
Ah ah.
Of. Benim hiç çocuğum olmadı ama Emre, Yağmur. Bir de sen çıkıp geldin.
Canım Makbuş'um benim.
Yavrum benim. Canım kızım. Ah, ah. Çok özledim seni.
Nana.
Ah Nana hoş geldin. Kızım, canım hoş geldin. Ah canım.
Makbuş.
Nana!
Ah!
Nana, bir daha hiç gitme olur mu?
Tamam çitlenbiyim.
Nana seni çok seviyorum. Sözünü tuttum.
Canım benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Belki dönmezsin diye çok korktuk.
Dönemem diye ben de çok korktum.
Gel buraya deli kız.